İlk sevgilinin gülüşüne benzer bir Nisan havası değil mi esen? Zincirlere, kelepçelere inat. Kanatlarımı açmak zamanıdır. Allahaısmarladık kaldırımlar. Giyenler düşünsün dar elbiseyi. Ölçülü sözü, hesaplı adımı. Ben kurtuldum kafeste kuş olmaktan. Saltanat sürer gibi uçuyorum erik ağacı gelin olduğu gün. Hayranım bu şehrin bacalarına. İrili ufaklı hep bir ağızdan, nasıl derinden bu gökyüzüne doğru bir türkü söylüyorlar öyle sessiz. Dumanın daim olsun güzel baca. Yuvası saçakta kalan kırlangıç. Yavrusu dallara emanet serçe. Derken camiler üstünde güvercin, minareler katından geçiyorum, gökyüzü mahallesi İstanbul'un. Süt beyaz bir martıyım açıklarda. Gemilere ben yol gösteriyorum, buğday ve ilaç yüklü gemilere. Bir kanat vuruşta buralardayım, bir süzülüşte vatanım dalgalar. Dalgalar.